This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi peynirden fareden kaçma ikinci chapter'ını oynuyoruz. Videoya geçmeden önce bu tarz videolar eğer istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve geçelim. Evet arkadaşlar, geçtik. Ne olmuş lan buraya? Lan burası birinci chapter'daki yer değil mi? Ne olmuş oraya ki? Bu ne? Aha. Ha. Aklımıza mı geldi yani şimdi? Ne oldu? Anlamadım ben. Şuradan şunu alabiliyor muyuz? Bir dakika, alabiliriz ya. Yok, alamıyoruz abi. Neyse. Gidelim şöyle. <clears throat> Böyle şeyler falan filan var. Bu ne? Aha. Atlıyor. Yine müzik çalıyor chapter 1'deki. Bu ne? Koy. Ne anlama geliyor lan bu? Neyse, devam edelim. Ananı sikeyim. Ne? Sakın. Nereye gitti o? Ananı sikeyim, geliyor, kaç. Hayır. Ananızın amını gör şimdi, gelsin şimdi. Bu süreli mi lan? Kapat şurayı amına koyayım. Ananı sikeyim. Aa! Açılmadı amına koyayım. Aç şunu, aç. Amına koyayım yarra yedik ya. Oğlum birisi şunu açsın. Aa. Aa! Aa! <laughs> Ya abi. Ya yok böyle bir şey. Bu bukta kaldı. Ciddi misin sen amına ya? Dümdüz gitti mi yani şimdi? Geliyor kapa kapa geliyor amına koyayım kapa. Kapa.
Aa, gelemiyor ki. Ezik. Gelemiyor ki. Aa. Aa, siktir. Kapa kapa kapa. Oh, oh, oh. Tamam. Sıkıntı yok. Koş. Ananı sikeyim. Ya! Oğlum Chapter 2 niye bu kadar zor? Aslında zor mor değil ha. Gideceksin böyle. Gideceksin. Sola döneceksin. Güce bak. Cadı amına koyayım, cadı. Neyse. Ararmış peyniri. 12 tane peynir. Orada 9 tane vardı birinci chapter'da. Geziyoruz. Merdiven yine. Atlarsam ne olur? Yallah. Nereye geldim ben? Niye? Ana burası şey değil mi lan? Yellow key. Evet arkadaşlar, sarı anahtar aldık. Ne oluyor lan? Kaç burada, kaç! Oh. O neydi ya? Heh. Ananın am tamam. İyi bari. İyi bari. Ay diken diken oldum ya. Ha, peynir al. Tamam. Biz şuradan gitmiştik. Değil mi? Bakalım. Ha, yellow key. <laughs> Şansa bak. Tamam, tahtayı aldık, şimdi geri gidelim. Go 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 go. Orayı bulmamız lazım. Hayır, tamam. Buradan geçemiyor ki ezik. Ezik bok de. Ya git abicim ya. Ya bir şey, bu tavşan böyle, bu fare böyle değil ha. Fare eskiden bu. Nasıl desem ya, aa, kırmızı anahtar bulduk iyi. Hiç öyle piç değildi. Şimdi bakacaksak gerçekten de piç amına koyayım yani. O kadar piç ki. Sadece beni görüyor orospu. Orospu. Tabii tabii. Ya bak fare. Sal beni fare. Ananın amı. Ya değmiyorum ama ya. Her şey gitti mi bir de? Sikerim ben böyle şey. Açın lan kapıyı. Adamın asabını bozmayın amına. Ya yok böyle bir şey ya. Ayıptır günahtır ya. İnsan böyle mi kandırılır lan? Ahlaksız herifler.
Atla ya. Hadi hadi hadi. Koş lan. Al şunu, koş. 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 Evet yine şerefsiz. Beni bir yere götür ya. Bende hiç yok ki ondan. Heh, gel okey tamam. Lan. Nereye gittin? Nereye gittin lan? Adam süpermen. Ananı sikeyim. Geliyor geliyor geliyor. Bir dakika. Benim oradan gitmem lazımdı. Ben orada yolu bulmuştum. Bir dakika bir dakika. Bro sakin amına koyayım biraz. Man biraz sakin adamım. Sadece buradan gideceğim lan. Dur lan. Heh. Tamam buldum. Hoş. Çıkamaz ki o. Ananı sikeyim. Yok lan oraya koymayacaktık. Tamam ya. Arkadaşlar merak etmeyin, biz oraya koymayacağız buna. Biz buraya koyacağız. Oh. Koş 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 koş. Yeşil anahtar. Ben hiç yeşil anahtar kapalı diye bir yer görmedim ama. Kırmızı anahtar ben görmüştüm sadece. Ananı sikeyim! Ananı avradını! Oh, oh. Yavşak! Yavşak! Oğlum bu fare böyle değildi ya. Parçalarım. Koş. Ya gele gele aynı yere geliyoruz. Bak kafayı yiyeceğim. Ne amına koyayım, buradan motor sesi geliyor. Bozulmuş peynir sesleri geliyor böyle. Diye. Buradayım buradayım. Bana hiç zarar veremezsin bana. Hiçbir şey. Ananı sik. Ya sik. Bir de gülüyor yavşak. Siz taşak mı geçiyorsunuz lan bizimle? Nerede bunlar amına koyayım, bu kapılar nerede? Bak ya. Bak ya. Bak. Krotesok. Yeşil kapı nerede? Ha kırmızı kapı. Go go go. Aa yazmıyor. Aa burada duvarlarda yazıyor sadece. Orada Ha, geri dönüş. 9 4 2 3 1 7 9 4 2 3 1 7 9 4 2 3 1 7. Ay Allah belanı. 7 8 9. Ya abicim bu ne? 1 7. Bak kafayı yiyeceğim, bak vuracağım. 7 2 4 7 2 4 2 4 3 3 4. Nereye gidiyoruz? Bir tane peynir için mi? Ananı sikeyim! Yavşak! Ya bir insan bu kadar da korkutulmaz ya. Oğlum dedik korkunç oyun dedik. Dandik bir korkunç oyun dedik. Şey çıktı ya. Ultra mega korkunç çıktı amına koyayım. Ya bunlar hep jumpscare aslında. Korkunç falan filan diye. Bunlar sadece jumpscare. O sadece korkutuyor. Başka hiçbir şey korkutmuyor. Allah Allah. Ah nereye? Dur. Ya abi yeşil kapı anahtarı olan var mı kimsede ya? Açın kapıyı. Ölürsem ağzını da sıçarım bak. Yeşil. Hey hey hey. Hey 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 hey. Hayır, adam ölecek, adam ölecek, adam ölecek. Ananı sikeyim, adamı öldürttürdük. <laughs> Adam aga be. Adama soru sorduk. Adam da yazarken öldü amına koyayım. Bir de mavi anahtar vardı. Oğlum çok zor bir de oyun. Adam yarra yedi lan. Ya ben de buraya gelip gelip duruyorum abicim. O da akıllı bir şey yok mu lan? Hadi lan. Vallahi bu kafayı yiyeceğim oğlum. Heh. İki tane anahtar kaldı. Hadi. Mavi anahtar falan filan var. Green anahtar. Bana green anahtar ver. Bu ne oğlum?
Ah. Nasıl lan? Bana green anahtar ver artık aptal. Ya bende green anahtar var da green green. Ya geri zekalı ya. Lan. Farenin geldiği yönden gideceğim lan. Abi lütfen artık yeşil anahtar çıksın bak. Beni artık takip etme. Ya ben bu oyunun amına koyarım ama bak ha. Abicim git. Gitmeme izin verir misin? Gitmeme izin verir misin? Gitmeme. Sakın. Hoppa. Hoppa. Geliyor ya lan bu. Ananı. Ananı sikeyim. Orospu. Orospu. Oh. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim ama yani ne yapabilirim abicim? <laughs> Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Bu yeşil anahtar nerede? Nerede bu yeşil anında mı? Nerede bu yeşil anahtar? Excuse me amına. Excuse me. Bu yeşil anahtar ne yaptınız siz? Götünüze mi soktunuz amına? Bence ben o odunu buraya da koyacağım. Ben öyle inanıyorum aga. Ben öyle inanıyorum. Onu alacağız. Oradan böyle gideceğiz. Yok. Hayır. Tahta olması lazım burada bir yerde. Tahta? Tahta bir kerelik mi lan? Sakın. Abim bana hemen tahta verin. Hemen, hemen tahta. Hemen, hemen, hemen. Bir tane daha tahta istiyorum ben abicim. O, yeşil anahtar yok oğlum. Yani what the fuck? Bu ses ne? Bir dakika ya. Ne sesi bu amına? Ne yapıyoruz burada? Göremiyoruz da ya. Aga. Ya sırf yeşil anahtar yüzünden ağzına sıçtığımın oyunu bitmeyecek ya. Bir de oyun sadece gerici amına koyayım. Oyun sadece gerici olduğu için hiçbir sikim değişmiyor. Lütfen yeşil anahtar yerini gösterin. Yeşil bak. Bana yeşil. Yeşil yeri gösterin. Aynı yere gelip gelip duruyorum.
Kafayı yemek zorundayım. Kafayı yemek. Neredeyse kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Oğlum vallahi bak çıldıracağım. Ah, tamam. Koş. Bulduk. Şimdi aha. Lütfen burada işlesin. Oh be. Oh be, Allah belanızı vermesin. Tamam mı? Sadece Allah belanızı versin. Ya daha demin elimde yeşil anahtar vardı. Lan yeşil anahtar vardı daha demin elimde. Sikerim ben böyle işi amına koyayım ya. Al. Nerede bu yeşil anahtar? Şimdi buradan alacağız. Abi nasıl ya, elimde yeşil anahtar vardı ama. Hile var ya. Bir tane al şunu da var ya. Önüme çıkıp çıkıp duruyor. Oyunda peynir, oyunda şey yok mu amına koyayım? Ekstra bir tane peynir. Ekstra. Abicim yok, peynir meynir yok burada. Burada peynir, meynir, peynir. Allah belanı versin. Oraya da koymazsın abicim anahtarı ya. Bu kadar da pislik olmaz ki ya. Koş koş koş. Oyunu bitiriyoruz. Sadece onu bulmam lazım. Onu. Aptal fare. Sikerim senin belanı. Bir dur da onu bulalım amına koyayım. Ağzına sıçtım. Tamam burada. Burada bir yerde kapı. Hadi. Hadi. Sonunda. Koş. Koş. Kalkanımla gidiyorum. Ananı sikeyim. Koş. Gittik sonunda. Gittik. Yes! Let's fucking get it man. Kaç. Kaç. Arkadaşlar oradan geçtim ama oradan geçince böyle bir şey oldu. Başka bir oyuna attı. Peynir. Peynir diyarından sonunda kaçıyorum. Kaç. Aha. Ananı çok güzel lan.
Hasiktir, beni banka suçlu olarak mı algılayacaklar? Ben bir şey yapmadım lan. Time. Lokasyon. Cheese. Ne? Cheese expert. Employee Nelson bir. Can you hear me? Beni duyuyor musun? Bir şeyler oldu. Bilmiyorum bunu. Yes. Evet. Ben duydum seni. Ben oraya geleceğim işte. Ne oluyor lan? Asiktir. Oyun daha bitmedi mi? Oğlum bak yapmayın ya. Ne oluyor? Aha son oyuncu. <laughs> Ne? Ama this person. Ne oldu? Bu person dünyaya geri geldi, bu oldu işte, ne bileyim ben. Son. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.
Easy go.